Küçük ev aletlerinden kişisel bakıma ve ev elektroniğine uzanan geniş ürün yelpazesi sunan bir firmaya konuk olduk. Bakalım konuğumuz Bayram Dinç bizlere ne tür bilgiler vermiş?
bin dokuz yüz yetmiş bir Kayseri doğumluyum. İstanbul'a e, bin dokuz yüz seksen altı yılında Tahtakale'de seyyar satıcılıkla başladık. Ticari hayatımızı oradan başladık. bin dokuz yüz seksen altı yılında Tahtakale'de yerde tezgahlar vardı eskiden. Böyle arabalar değil, yani sabit tezgahlar vardı. Orada elektronik eşya satışıyla başladık. Bunları Uzak Doğu ve Kıbrıs'tan getiriyorduk. Ticari hayatımızı orada başladık. iki bin beş yılında İstoç'a terfi ettik. iki bin yılında C V S markamızı kurduk. Ondan sonra ticari hayatımız bu şekilde başlamış oldu. Küçük ev aletlerinde, mutfakta kullandığınız veya hırdavat sektörü dediğimiz, e, bağda bahçede kullandığınız ürünlerin ithalatını ve montajını yapmaktayız. Ve bazı firmalara da fason yaptırmaktayız. Aşağı yukarı, e, yirmi yirmi beş tane fabrika bize ürün yapıyor markası altında. Orta segmentte bir ürün ithalatı ve ihracatı, imalatı yapmaktayız. Toplamda bin kişinin üzerinde istihdam sağlıyoruz diyebiliriz. Sadece bizim markamızda üretim yapan firmalar var. O şekilde toplamda bin kişi üzerinde istihdam sağlıyoruz. Ürünün yelpazemiz orta segmente hitap ediyor ve şu anda piyasada adet bazında en çok satan firmalardan birisiyiz. Dünyanın her tarafına gidip gelen birisi olarak söylüyorum. Tabii ki dünyada var bu enflasyon ortamı, sadece Türkiye'ye has bir şey değil. Ha bizim Türkiye'de biraz fazla olabilir, fazla etkilenmiş olabiliriz ama şunu da söylemem gerekiyor. Biz de üzerimize düşeni yapmamız lazım. Tasarruf yapmamız lazımsa devlet de yapacak, millet de yapacak. Önceden üç, üç tane elbise alıyorsan şimdi bir tane alacaksın. Önceden üç lira harcıyorsan şimdi bir lira harcayacaksın. Biraz Kayseri'nin dediği gibi biraz cimrilik yapmak gerekiyorsa bu dönemde herkesin yapması gerekiyor. Önceden adam biniyordu arabasına, Türkiye'yi tur atıyordu. Şimdi... Artık Türkiye'yi tur atmaması gerekiyorsa belli bir zaman atmaması gerekiyor. Herkes elini cebine, cebine eline göre mantıklı harcaması gerekiyor. Devletin bazı şeyleri de yapacağı bir şey yok. Yani bugün her şeyi devletten beklemek yanlış. Devlet şu anda ülkemiz kısa bir dönemde afet geçirdi. Orada ciddi bir şeyimiz var. Yani çünkü bunları el birliğiyle hepimiz elini taşın, taşın altına elini koyup kaldırmamız gerekiyor. Onun için ben kesinlikle devletin yapması gerekenler olduğunu katılıyorum ama bizim de yapmamız gerekenleri yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Ve artı yani e, evlatlarıma da ve bütün dinli, izleyicime de şunu diyorum. Tasarruf dönemi, yani bugünkü elinizdeki paranın hepsini harcama zamanı değil. Bu iş akşamdan sabaha sihirli değnek de değil. Düzelme şansı yok. En az bu işin düzelmesi iki üç yıl alır. Bunun yanlış anlamayın, hükümetimizin, devletimizin de sabahına düzeltme gibi bir lüksü olamaz. Bunu beklemek bizi yanlış yollara iter. Bugünkü şartlarda da bunlara kanaat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.